Hepinize merhaba arkadaşlar, bu sefer birlikte Red Ball Royale'ler oynuyoruz. Boss'ta kaldım. Boss'taydım. Bakar mısınız? Bu, bunun boss'u çok değişik değil mi? Şuna bakın. Evet, uydu uydu uydu. Bu kadar mıydı? Ana. Bu kadarmış. Çok kolay. Evet, çok kolay. Çok detin. Evet, gidelim. Arkadaşlar bu arada kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bunu nasıl alacağız? Bu şekilde olabilir. Bir dakika, kutu gerek yok ki. Kutu gerek yok ki. Ana, anladım. Of, hareketi gördünüz mü? Yıldızlar kaldı ya. Aman bana ne. Kutuya ne gerek vardı? Atladı, ben de onun üstüne atladım. Çok kolay. Çok da rahat. Allah, çok yıldız kaçırdı. Ana geri gidebiliyor mu şu bu? Of. Bu çok kolay olacak. Evet. Çok kolay. Bölümleri çerez gibi yiyoruz. Reklam. Evet, geldik. Arkadaşlar Red Bull'lar iOS'ta var, bir de tabletlerde var. Ay, tabletlerde yok. Şeyde var bir de. Android'de var. Ben şu an Android'den çekiyorum videoyu. Telefondan çıkıyorum. Yakında bilgisayarım olacak dediğim gibi. Bir tane videoda söylediydim ya. Bu arada dört canımız var. Daha iki gün önce iki canımız vardı. Ne oldu? Of, çok zor burası. Ya çok kolaymış. Çok kolaydı bu. Dur şuradan atlayabilir miyim oraya? Hadi atlarım. Şöyle mesela. Neyse atlayamıyorum işte, zorlamayın. Hadi çık.
Geliyorum arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Yuuu. Reklam. Lan ne oluyor ya? Hı hı. Karpuz adamı kazandık. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsiniz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bye bye.